Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de e, oyunları seven arkadaşımla birlikte e, arkadaşlar P K X D'de eski hesabımda para biriktireceğiz arkadaşlar. Ay, şimdi yanımda arkadaşım da var. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar şimdi merhaba diyor. Evet merhaba. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlıyorum. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Şimdi yine arkadaşım yanımda. Merhaba diyor. Yeniden merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi yarışmaya gideceğiz. Arkadaşıma gel diyorum. Durun, onaylayacak mı? Onayladı herhalde. Şimdi ışınlanıyorum. Şimdi o da ışınlanacak. Gel şimdi. Kız buraya gel, buraya. Evimi gördü ya. <laughs> Evime bakmak istiyor arkadaşlar önce. Sanırım. Gel diyorum. Tamam tamam, ona birazdan bakacağız. <laughs> Gel. Şimdi yarışacağız. Gel kız. <laughs> Geliyor arkadaşımız da. Şimdi gidiyorum. Bu arada hemen para biriktirmeye başladım. Şimdi ilk olarak e, zirveye ulaşı oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Volts hala ileride. Bu arada ben şöyle bir haber aldım. E, şu anda bunu al yapıyormuş yani. Hibeaga'nın topluluğuna bakarsanız, Hibeaga diye birisi var. Onun topluluğuna bakarsanız görürsünüz o haberi. En sonki topluluğunda vardı arkadaşlar. Oradaki habere bir bakın. Çok ilginç bir haber var. Bu arada biz şimdi yarışa başlayacağız. Arkadaşım da geldi. Evet. Yarışa başlayacağız şu an. Yarışın başlamasını bekliyoruz. Evet ve yarış başladı arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ben en öndeyim şu an. Arkadaşım da hemen arkamda.
Hemen burada durduk. Yine gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Yarış çok güzel gidiyor. Arkadaşım da hemen arkamda. Koşarak bana yetişmeye çalışıyor. Evet. Gidiyoruz şu anda. Arkadaşımı da arkama aldım, gidiyorum. Evet. Bu arada pizza işaretini bulacağım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Aşağı düştüm. Nerede bu işaret? Ha! Bir daha düştüm. <laughs> Her neyse arkadaşlar, ne kadar geç bitirirsek bitirelim yine de sayıyor ama arkadaşım öne geçti. Ben bayağı arkada kaldım. Aa! <laughs> Arkadaşlar aşağı düşecek oluyorum. İkide bir. Evet, gidiyoruz. Aşağı düşüyorum bir daha. Arkadaşlar şimdi yarış bitecek, kazanamayacağım. O yüzden ben çıkayım. Bu arada bu hesabımda arkadaşlar hala bu kıyafet de var. Arkadaşlar. Ve karakterimin oyunda en son bıraktığım şekli buydu. Size göstermek için sakladım. Bu arada her iki takımın da eşyaları var gördüğünüz üzere. Ama maalesef ki hiç kimseye veremeyeceğim. Vermek isterim fakat arkadaşlar maalesef ki ee, bir tek benim telefonumda açılıyor. Yani hesabın şifresini bulamadım. Bu arada maç bitmedi hala. Kim yarışıyor? Anlamadım. Bu arada yarışa yeniden başlayabiliriz arkadaşlar. Burada bu arada kodları kullanmadım. Birazdan kodları kullanacağım, geleceğim. Evet, arkadaşım da yanıma gelirse. Bu arada Flame'nin özel eşyaları var kalmış bende. Vols'un özel eşyaları yok. Yani farklı olarak özel eşyaları yok. Geçen sene şeyi seçmiştim. Flame'yi seçmiştim. Bu sene de Vols'u seçtiğim için böyle oldu arkadaşlar. Bu arada oyun donabilir. Yani bunda yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca arkadaşımı da arkama şöyle kamerayı çevirip duruyorum.
Bakmak için. Ve evet arkadaşlar, arkadaşım da geride kaldı biraz. Çoğunlukla öyle oluyor. Ben çoğunlukla herkesi geçiyorum bu yarışta. Ay, aşağı düşüyordum. Allah! Aşağı düşüyorduk az da arkadaşlar. Bu arada arkadaşım arkamda geliyor. Geliyor şimdi o da. Bakalım nerede o? Aha, alt katta kalmış arkadaşlar. Arkadaşım. Geliyor şu an alt katta. Ay, zıplayamadım. Aşağı düştü. Öne geçti. Her neyse biz gidelim. Kabus. Kabus kabus. Evet, arkadaşıma yetişmeye çalışıyorum bu sefer. Az önce o bana yetişmeye çalışıyordu. Bu sefer de ben ona yetişmeye çalışıyorum. Evet, bu sefer ben öne geçtim. Evet, gidiyoruz şu an. Yeniden öne geçmiş bir halde gidiyorum. Yukarı çıkmak üzereyim şu anda. Zirveye ulaşmak üzereyim yani. Ama burada durmalıyım. Ve arkadaşlar yıldızımı eksil, yıldızımız eksilmiyor biliyorsunuz ki. Ve geldik arkadaşlar. Ben şimdi e, iki kat ödül almaya basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, yarış tamamladık. Heh, şimdi ekran geldi. Ve arkadaşlar ödülümüzü aldım. Şu anda arkadaşımı bulamıyorum. Neredesin? Ha, nereye gitti bu kız yine? Ha, burada ama şu an aşağıya gitmiş. Ben de oraya gideyim. Ha, nerede bu kız anlamadım arkadaşlar. Nereye gittin? Nereye? Nereye gittin? <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Bu arada ben türkü tutturmaya başladım. Arkadaşımızı da buldum. Yeniden merhaba diyorum. Cevap verecek mi bakalım. Buradaysa cevap verir. Burada değil gibi bir hali var ama. Burada değil galiba arkadaşlar. Bu arada ben de kodları kullanayım. Geleyim arkadaşlar. Hemen kodları kullanıp gel. Evet arkadaşlar. <coughs> Ee, şimdi ben kodları kullanacağım birazdan da. Ee, şimdi Bir şey yapalım. Neydi onun adı? Ee, Crazy Run'a gidelim. Arkadaşım şu an yanımda değil. Akşam yemeği yiyip geri geldim. Şimdi arkadaşlar gidip Crazy Run'da yarışalım. İnşallah birileri vardır. Yoksa da yalnız yarışacağız mecburen. Şimdi arkadaşlar Crazy Run'a gidiyoruz. Evet, başka birisi de gidiyor. Gördüm hemen. Yan taraftan. Biz de gidelim. Ve yüklendi. Şimdi hemen biz de yarışa katılalım. Evet, bir tane daha arkadaş buradaymış. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar ve yarış başladı. Evet arkadaşlar, şimdi yarış başladı, gidiyoruz. Evet, zıplayamadım. Gidiyoruz şimdi. Bu kapıdan da geçtik. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi şuradaki kapıdan da geçelim. Hemen yarışı bitirmeye <laughs> çalışıyorum. Hop. Hop, bismillah, <laughs> aşağı düşüyorduk arkadaşlar. Evet, bu da sanırım son yer. Gidiyoruz şu anda. Şuradan geçelim. Evet. Ve yarışı birinci olarak bitirdik arkadaşlar. Paramızı da alalım. dört yüz elli altın ve doksan bilet aldık arkadaşlar. Şimdi diğer arkadaş sanırım gitti. Hiçbir arkadaşım şu an online değil. Arkadaşlar, şu an ben kendi telefonumdan oynuyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yarışı bitirdik. Şimdi ben yeniden girmek istiyorum. Ya da biz Sadık Dost yürüyüşüne gidelim. Tüm yarışlara tek tek girelim. Tek tek yarışalım. Ondan sonra da Freezing Fun'a gidelim arkadaşlar. Şimdi Pet Parade'ye gidiyorum. Ve sayalım bakalım. Sayabilecek miyim?
Şimdi yarış devam ediyormuş. Ben başlayınca yeniden açayım. Hala bekliyorum şu anda arkadaşlar. Oturdum. Burada iki tane robotun arasında dedikodularını dinliyorum. <laughs> Şaka şaka, dedikodu falan yaptıkları yok. İkide birbirlerine bakmaktan dış, dışında hiçbir şey yapmıyorlar ki. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yarışa giriyorum. Bu arada hala burada oturuyor karakterim. <coughs> Evet, geldik arkadaşlar. Bu arada ben hala oturuyorum, bekliyorum şu an yarışın başlamasını. yedi saniye falan kalmış, bekliyoruz. Bu arada bacaklarım o tarafa geçiyor gördüğünüz üzere. Evet, şimdi yarış başladı. Kaç tane görüyorsun? Park sayacağız arkadaşlar. Ve yarış başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane saydık. Bakalım on dört tane miymiş? Bu arada oyun kasıyor olabilir arkadaşlar. Ve biz de on dört tane kere yapmışız. Bu arada ben böyle oturunca bir şey mi oluyor merak ettim. Oturunca gözükmüyorum arkadaşlar. <laughs> Onu fark ettim. <laughs> Ayağa kalktım geri. Şimdi koyun sayacağız arkadaşlar. Kulaklıkla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört tane saydık arkadaşlar. Bakalım yirmi dört tane miymiş? Evet, yirmi dört taneymiş ve o kere basmış mıyız? Basmışız. Bu arada ben yine gözükmemeye çalışıyorum. <laughs> Tacım gözüküyor. Masaya taş takmışız gibi gözüküyor. Aa, zor seviye geliyor arkadaşlar. Zor seviyede küçük yavru karga sayacağız. Başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane saydım. İnşallah yirmi üç tanedir. Ben yirmi üç tane gördüm arkadaşlar. Ama maalesef ki yirmi dört taneymiş. Ben az önce bir tanesini saymadığımı zannet fazladan saydığımı zannedip saymamışım. O yüzden zor seviyeye geçemedik. üç yıldız aldık galiba.
Bu arada altıncı sürpriz kutumuzu alabilirmişiz. Şimdi dört yüz altın ve dokuz doksan elma daha su bilet veriyor. Bakalım sürpriz kutumuzun şeyi gelmiş. dokuz yüz elli altın veriyor. Ve bir elmas, bir de aa şu masadan verdi yine arkadaşlar. Ben de bu masanın çok fazla vardı. Evimin her yerine koydum. Evimin dört bir köşesinde var neredeyse. Şu anda üç bir köşesine koydum. Bu arada biz yeniden farklı bir yarışa gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Freezing Fun'a geldik. Evet, ben size çaktırmadan açtım hemen oyunu. Bu arada burada takımları seçebiliyoruz arkadaşlar şu anda. Ben onu bilmiyordum, yeni fark ettim şu anda. Yarışın başlamasını bekliyoruz. Şimdi ben, evet yarış başlamış arkadaşlar. Yalnız takımlarımızı seçebiliyorduk. Nereye gitti o? Sanırım direkt kendi takımımızı atıyor ve burada benim Wolves takımında olduğum için oraya attı. Şimdi yirmi iki saniye var. Başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi yarışımız başladı. Ben hemen şu anda şurayı da almaya çalıştım ve aldım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda gidiyoruz. Hemen şeyleri almaya çalışıyorum. Hemen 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 vuralım şunları. Şunu da alalım. Bir dakika, alamadım. Şurada da var arkadaşlar iki tane daha. Evet, şimdi şuradakini alalım. Ondan sonra burada bir tane daha vardı. Şu tarafa doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bu tarafa geldim. Farklı bir yerdeyim. Şimdi sanırım Frosty gelecek. Bir iki dakika içerisinde. Biz şimdi şuradan buzların üzerinden çıkayım diyecektim. Frosty geldi. Şimdi hemen Frosty'nin yanına gidelim. Hazırda Frosty'nin kendisi gelmişken arkadaşlar gidemiyorum şuraya. Evet, şimdi gidiyoruz buraya. Frosty de burada. Evet, şu anda Frosty'yi vuruyorum. Evet, şu anda Frosty'yi yendik. Hemen şunları alıyorum.
Evet, şu anda bunları da alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Bu arada bu hesabımda da zırhlar alacağım arkadaşlar. Ama hesabımı kaybedememe ihtimalim var. En fazla bir yıl daha oynayabilirim. O yüzden diğer hesabımda da oynuyorum. Hemen sonuncuları da alıyorum. Evet, en sonunda vuruşumuzu yaptık ve yedi yüz yetmiş altın al, daha doğrusu puan kazanmışız. altı yüz seksen iki altın aldık ve yirmi tane de bilet aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son yarışımıza gidelim. Son yarışımız arkadaşlar. Daha doğrusu son yarış değil, son iki yarışımız var. Birisi sıfır pisti ve bir diğeri de şu şeyli olan. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uçan halkalara geldik. Burada en yüksek puanım yok çünkü bu yarışı ilk defa oynayacağım. Şu anda bu arada Flame iki puan önde arkadaşlar ve ben bu duruma çok seviniyorum nedense. Çünkü geçen yıl şey kazanmıştı arkadaşlar. O yüzden bu sene de e, bence şey kazanırsa, Flame takımı kazanırsa bence adaletli olur arkadaşlar. Şimdi buradan gidiyoruz. Evet. Halkaların içinden geçiyoruz. Ben hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Evet, geçemedim. Diğerinin içinden. Yeniden uçmamız lazım. Yukarı yukarı yukarı. Şunu alalım. Ondan sonra evet, maalesef ki yine alamadık. Heh, en sonunda alabiliriz arkadaşlar. Bu arada sürpriz kutuyu buldum. Onu da alacağım şimdi. Evet. Hemen halkalara geçiyoruz diyecektim. Sonuncuyu alamadım arkadaşlar.
Evet. Aldık. Ondan sonra şuradakini. Şunu. Sürekli olarak on beş olanları alıyorum arkadaşlar. Çünkü puanı daha çok veriyor. Evet, şu anda sanırım son puanımızı alamayacağım. Evet, son puanı alamadım. Bakalım. Bayağı bir yapmışız arkadaşlar. Ben şimdi iki kat daha fazla ödül kazanı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dokuz yüz altın oldu. Hemen dokuz yüz altınımızı da aldık ve tüm modlar diye bir şey geldi. Tüm sıfır yer çekimi iki bin yirmi iki mini oyunlarını oynadın gelmiş arkadaşlar. Ben şimdi son yarışımıza gidiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada yarışa girmeden önce sizlere bir şey diyeceğim. Şimdi şu anki bu hesabıma arkadaşlık isteği gönderseniz kabul edebilirim arkadaşlar. Çünkü şu an burada yetmiş üç arkadaşım var ve e, diğer arkadaşlarım arkadaşlık isteklerimi daha kabul etmediler. Gördüğünüz üzere adım Tatlı Pasakus ve M. Kullanıcı numaram da elli üç iki yüz yetmiş beş arkadaşlar. Bana arkadaşlık isteği atarsanız kabul edebilirim arkadaşlar. Şimdi yarışımıza giriyorum. Evet, yarışa girdik şimdi. Bayağı bir uçtu benim karakter bu arada. Şimdi yeniden uçuyoruz. Evet, uçtuk bayağı resmen. Şimdi şuradan yine uçacağım. Arkadaşlar. Bismillah, uçtum resmen arkadaşlar. Gidiyoruz. Bismillah <laughs> diyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Hop. Buraları hızlandırıyor arkadaşlar. Şu beyaz yerler hızlandırıyor karakterimizi. Evet, şu an resmen uçarak gidiyoruz. Bismillah gidiyoruz. Bu arada bunlar havada uçuyor arkadaşlar. Yer çekimi pek düzelmiyor gibi, daha çok kötüye gidiyor gibi. Şimdi arkadaşlar ee, iki kat fazla daha fazla ödül kazanı yeniden basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yedi yüz altını aldık. Arkadaşlar şimdi son yarışımıza da girdik. Ee, ben yeniden son olarak şeye gideceğim. Ee, zirveye ulaş'a gideceğim arkadaşlar. Şimdi zirveye ulaş'a gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik e, zirveye ulaşa. Şimdi yarışa giriyoruz. Evet, ben girdim. Şimdi bir tane daha arkadaş geliyor, Rosalina diye. Rosalina. Evet, Rosalina. Daha sonra Rosalina diye okunuyor sanırım. Şimdi arkadaş oyuna buraya girmedi ama ben yarışa başladım. Şimdi yine gidiyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Ay, aşağı düştük arkadaşlar. Her neyse. Şimdi gidiyoruz. Evet, geldik. Bu sefer düşmedik en azından. <laughs> Az önce düşmüştük. Şimdi gidiyoruz. İnşallah zirveye hemencecik ulaşırız. Evet, yere düşmeden gelmeyi başardık. Şimdi hala gidiyoruz. Bir ev işareti bulmam lazım ve buldum arkadaşlar. Son anda bir tane ev işareti buldum ve üzerine geldim. Şimdi yine gidiyoruz. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ay, unicorn. <laughs> Evet, geldik. En sonunda yetiştik arkadaşlar. Ay, yukarı çıkmam lazım. <laughs> Kalıyorduk az daha orada arkadaşlar. Ve son anda geldik diyecektim ve en aşağı kadar düştük. En iyisi biz çıkalım. Evet arkadaşlar, çıktım. Ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.